Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle The Last of Us dizisi hakkında konuşacağız. İlk olarak bu diziye nasıl bir beklentiyle yaklaşmanız gerektiğini anlatmak istiyorum. Eğer The Last of Us video oyununu oynadıysanız, dizide de aynı hikayeyi beklemeyin. Dizi oyunun hikayesine dayanıyor olsa da bazı değişiklikler yapılmış ve yeni karakterler eklenmiş. Dizi, Joel ve Ellie'nin birlikte geçirdiği yolculuğu konu alıyor. Joel, insanları hayatta tutmak için her türlü fedakarlığı yapmaya hazır bir adamdır. Ellie ise post-apokaliptik bir dünyada büyüyen bir genç kızdır. Bu iki karakter, zombiye dönüşmüş insanların ve diğer tehlikelerin olduğu bir dünyada birbirlerine güvenerek hayatta kalmaya çalışırlar. Dizinin yaratıcıları Neil Druckmann ve Craig Mazin müthiş bir iş çıkarmışlar. Dizinin atmosferi gerçekten ürpertici ve oyundan tanıdık olan yerler ve karakterlerin canlandırılması da oldukça başarılı. Pedro Pascal, Joel rolünde mükemmel bir performans sergiliyor. Bella Ramsey de Ellie rolüyle oldukça etkileyici. Ancak The Last of Us dizisi herkesin beklentilerini karşılamayabilir. Dizinin bazı sahneleri oldukça yavaş ilerleyebilir ve zombi korku türü sevenler için yeterince aksiyon içermeyebilir. Ayrıca bazı izleyiciler oyunla bağlantısı olmayan yeni karakterlerin hikayeleri hakkında daha fazla bilgi almak isteyebilirler. Sonuç olarak The Last of Us dizisi oyunun hayranları için kesinlikle izlenmesi gereken bir yapım. Ancak diziyi yalnızca korku zombi türü sevenlerin izlemesi tavsiye edilmez. Dizi, karakter gelişimi ve dramatik anlatım açısından oldukça güçlü ve izleyicileri birçok duygusal sahneyle etkileyecektir. Umarım bu inceleme sizin için faydalı olmuştur. Daha fazla videoda görüşmek için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.